Amerika Birleşik Devletleri'nde omicron etkisi, stokçular rafları boşalttı.
Product dot com.
Omicron varyantının sebep olduğu vaka sayısındaki hızlı artışa sert kış koşulları da eklenince New Jersey'de tedarik zincirinde aksamalar meydana geldi. OHAL ilan edilen bölgelerde yapılan stokçulukla raflar bir kez daha boş kaldı. Omicron nedeniyle OHAL ilan edilen New Jersey'de birçok kişi, eyaletteki mağazaların raflarını stoklamak için boşalttı. Kıtlık, devam eden nakliye ve tedarik zinciri sorunları, ülkenin bazı bölgelerinde teslimatları yavaşlatan kötü hava koşulları ve personel sıkıntısı omicronun yükselişinden kaynaklanıyor. Marketlerde dahil olmak üzere her sektör büyük darbe alıyor. OHAL ilan edildi. Bu kapsamda Amerika Birleşik Devletleri'nin New Jersey eyaletinde omicron sebebiyle Vali Phil Murphy, olağanüstü hal ilan etti. Ülke genelinde omicronun hızla yayılmasıyla nakliye ve tedarik zinciri sorunları, ülkenin bazı bölgelerinde teslimatları yavaşlatan kötü hava koşulları ve personel sıkıntısı da eklenince ortaya filmleri aratmayan görüntüler çıktı. Rutgers Business School'da tedarik zinciri yönetimi yardımcı doçenti David Dreyfus, tedarik zinciri sorunlarına neden olan uluslararası nakliye sorunlarının hala olduğunu ancak omicronun endüstri genelinde işleri daha da kötüleştirdiğini söyledi.
Production dot com.
Tüketici uzmanları ayrıca müşterilere farklı markaları satın almaya açık olmalarını veya ürün tekrar stoğa girene kadar beklemelerini tavsiye ediyor. Omicron Amerika Birleşik Devletleri sağlık sistemini zorluyor, hastaneye yatışlar rekor seviyede. Amerika Birleşik Devletleri'nde kovid on dokuzun omicron varyantı nedeniyle hastaneye kaldırılan hasta sayısı rekor seviyeye ulaştı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Sağlık ve İnsan Hizmetleri verilerine göre, kovid on dokuzdan hastaneye kaldırılan hasta sayısının en yüksek seviyeye ulaştığı belirtildi.
Production Queen.
Sağlık ve İnsan Hizmetleri, Salı yüz kırk beş bin dokuz yüzden fazla kişinin kovid on dokuz teşhisiyle hastaneye yatışının gerçekleştiğini, bu rakamın Ocak iki bin yirmi birde görülen rakamları aştığı, iki hafta öncesinin ise iki katının üzerine çıktığını bildirdi. kovid on dokuz nedeniyle hastaneye yatışların en son on dört Ocak iki bin yirmi birde yüz kırk iki bin iki yüz kırk altıya yükseldiği tespiti paylaşıldı. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.